Eski adamlar doğruyu söylemiş Bir çiçekle bahar olmaz Kişi kendini bilip sağ sola sormalı Can pazarı bu oyun olmaz Sürefanın düş günü Beyaz giyer kış günü Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca Bana gel beni dinle iyi yaz kaynasın aman Ha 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 içine Hazmi çiçeği Biraz çöre otu katasın aman Ha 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 Biraz tarçın Bir tutam zencefil aman Ha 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 Bin derde deva geliyor Biraz daha sabret Güzelim ha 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 çok ha Çok yaşa Thank you.